Şimdi arkadaşlar klinik anlatalım biraz. Testislere dair klinik hangi durumlar karşınıza çıkabilir e, hekimlik hayatınızda? Bu önemli. E, şimdi farklı farklı durumlar var. Bu yeni doğanlarda farklı, erişkinlerde farklı olarak görülebilir. Fakat yeni doğanlar için söyleyecek olursak, konuşacak olursak en sıklıkla karşımıza çıkacak olan konjenital inguinal herni olabilir arkadaşlar. E, bu durum özellikle testislerin, biliyorsunuz karın e, içerisinde e, normalde testisler e, inmiş olması gerekiyor. Normalde yeni doğan bir e, bebekte, erkek bebekte. E, fakat bu inmenin gecikmesi sonucu işte bu inguinal kanalın, yani canalis inguinalis adını verdiğimiz kanalın dış açıklığının, ki ona da anulus inguinalis superficialis adını veriyoruz. Dış açıklık burada göremiyoruz dış açıklığı. İşte bu anulus inguinalis superficialis'in kapanmaması sonucu meydana gelen hernilerdir. Buradan e, yine ileum herniyasyonu görülebilir arkadaşlar. O açıdan önemlidir. Bir diğer durum ne olabilir? Bir diğer durum yine e, yeni doğanlarda yine sıklıkla görülür arkadaşlar. Kriptorşizm durumu. Kriptorşizm özellikle testislerin doğum esnasında skrotumdaki yerlerine inmemesi durumudur arkadaşlar. İnmemiş testis olarak da geçer. Kriptorşizm o açıdan önemlidir. E, bunlara dikkat etmemiz lazım çünkü e, kanser insidansı yüksektir arkadaşlar kriptorşizm durumlarında ve tabii ki tedavi edilmezse infertiliteye kadar, yani e, spermatogenezi de etkileyeceği için infertilite, yani kısırlığa kadar gidebilir arkadaşlar. Bir diğer durum erişkinlerde görülebilen durumlar bunlar. Testiküler torsiyon arkadaşlar veya torsiyo testis olarak da geçer. Testislerin e, burada gördüğümüz funiculus spermaticus'un etrafında e, doksan ila üç yüz altmış derecelik dönmeleridir arkadaşlar. Bu da e, çok ciddi bir klinik durumdur. Çok acil e, hemen müdahale edilmesi gerekir. Öteki durumda testis nekrozları görülebilir arkadaşlar ve testis kayıplarına kadar durumlar gidebilir. Ve bir diğer durumda e, hatırlarsanız burada tunica vaginalis'ten bahsetmiştim. Tunica vaginalis yani periorşiyum ve epiorşiyum arasında bir sıvıdan bahsetmiştim arkadaşlar. İşte burada tunica vaginalis'lerin, burada normal bir sıvı bulunuyordu hatırlarsanız. Bu tunica vaginalis testisin yaprakları arasında, yani epiorşiyum ve periorşiyum arasında aşırı miktarda sıvı bulunmasıdır. İşte bunlar neden dolayı olabilir? İşte bir tümörü varsa kişinin testisinde tümörden kaynaklanabilir veya bir travmatize durumdan kaynaklanabilir. Bunun dışında enfeksiyondan da kaynaklanabilir arkadaşlar. Aşırı sıvı birikmesi durumuna hidrosel adı verilir. Hidrosel de sıklıkla e, sizin klinikte karşınıza çıkacak erişkin e, ürolojide özellikle karşınıza çıkacak olan durumlardan birisidir arkadaşlar.
Bir diğer durum orşit. Zaten biliyorsunuz testislerin diğer adı neydi? Orşisti. Ee, bu testislerin iltihaplanması durumuna, inflamasyonu durumuna da orşit adı verilir arkadaşlar. Ve en önemlisi ve sıklıkla da karşınıza çıkacak olan bir durumdan, bir klinik durumdan daha size bahsetmek istiyorum. Varikosel. Ee, şimdi varikosel arkadaşlar, burada plexus pampiniformis'ten size bahsetmiştim. Ki e, aynı yapıları aslında bir diğer maketimizde de size göstermek istiyorum. Bakınız arkadaşlar, şu, şu makette de bakın burada plexus pampiniformis'i burada görüyoruz arkadaşlar. İşte plexus pampiniformis'in e, varikosel olarak e, genişlemesidir. Yani e, bu plexus yapısının genişlemesi sonucu varikosel meydana gelir. Özellikle erkek infertilitesi, infertilitesinin veya sterilitesinin fark etmiyor, en önemli nedenlerinden biridir arkadaşlar bu durum. Ve özellikle biraz önce size bahsetmiştim. Sol tarafta, sol tarafta daha sıklıkla görülür. Sol tarafta daha sıklıkla görülür. Neden dolayı peki böyle olabilir? Yaklaşık sol tarafta görülme e, durumu yaklaşık yüzde doksanlardadır arkadaşlar. Neden sol tarafta daha sık meydana geliyor? Çünkü sol testiküler ven, yani vena testicularis sinistra adını verdiğimiz venimiz, vena renalis'e dik bir açıyla açılıyordu. Halbuki sağ taraftaki vena testicularis dextra'mız direkt nereye açılacak? Vena cava inferior'a. Vena cava inferior'un cidarıyla vena renalis'in cidarı aynı olmadığı için ve dik bir açıyla da açıldığı için özellikle sol tarafta bu plexusun e, kanın geri gidememesi, kanın iyi direne olamaması sonucu genişlemesine biz varikosel adını veriyoruz. Ve bir diğer bir sebep de erkeklerde mesela kabızlık sıkıntılıdır. Çünkü biliyorsunuz bir rezervuar görevi yapıyordu. Neydi o? E, kolon sigmoideumumuzdu hatırlarsanız. Kolon sigmoideum bir rezervuar, bir feçes için bir rezervuar görevi görüyordu. Ve bu sigmoid kolonunda e, yine feçesle dolu olmasından dolayı buradaki e, testiküler vene baskı yapması sonucu da yine varikosel görülür arkadaşlar. O yüzden erkeklerin kabız olmaması konusunda daha dikkatli olması gerekiyor. Ve tabii bir de varikosel trombozlar da görülebilir. Ee, çok ağrılı klinik bir durumdur arkadaşlar. Ee, bu trombozu olan durumlar. Özellikle tabii bu testisin ısı regülasyonunda ciddi manada bozulmaya sebep oluyor. Ve e, tabii ki de eğer ki tedavi edilmezse e, bu acil olarak sperm sayısını ciddi derecede etkileyerek erkekte infertiliteye kadar götüren bir tabloyla karşılaşabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki konumuz epididimis. Epididimislerle size bir sonraki videoda devam edeceğim.